En son 2020 yılındaki Elazığ depreminde bir hasar görülmüş ve bunun restorasyonu alınmıştı. Bu restorasyon sonucunda 6 Şubat depreminde tekrar etkilendi ve tamamen yıkıldı. Bunun sonucunda Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak yeni bir ihaleye çıkıldı. Bu ihalenin kapsamında bir bilim kurulu oluşturuldu. 4 hocamızdan oluşan bir bilim kurulu oluşturuldu. Bu bilim kurulunun önerileriyle, öngörüleriyle statik olarak farklı bir yöntem izlendi. Ve rekonstrüksiyon olarak tamamen yenilenme olayına gidildi. Bu doğrultuda zeminin güçlendirilmesi için 25 metre boyunda 268 adet 1 metre çapında donatısız beton kazıklar imal edildi yerinde. Bunun üzerine radye temel konuldu. Bu radye temel üzerine de beden duvarlarının içerisinde, içerisi moloz, dışarısı kesme taş olarak imal edildi ve tamamen betonarme ağırlıklı fakat görüntü olarak eski görüntüsünün aynısı olan bir yapı öngörüldü. Bu doğrultuda hazırlanan projeler koruma kurullarından onaylandı. Eski ile şimdinin arasındaki fark statik olarak beden duvarlarındaki betonarme, zemindeki radye temel artı zemin ıslahı için kullandığımız donatısız kazıklar, beton kazıklar. Bir de bunun üzerinde taş olan kubbeler şu anda çelik olarak yapılacak.
Minarelerimiz iki tane minare, bir de ayrık olarak yapılmış olan kesik minarelerimiz vardı. Üç minaremiz vardı. Bu minarelerimizde de farklı bir yöntem uygulanıyor. Minarenin iç kısmı çelikten oluşturulan bir levha üzerine basamaklar falan hepsi çelik olacak ve dışı yine taş olacak. Yani tamamen statik olarak bir daha Allah göstermesin böyle bir depremle karşılaştığımızda zarar görmemek adı altına bu amaçla güçlendirilmiş bir yapı yapıyoruz. Ve fakat estetik olarak aynı eski özelliklerini gösterecek. 268 tane fore kazık yapıldı. Bunlardan yaklaşık 5295 metreküp C30 sınıfı beton, hazır beton kullanıldı. Biz hem çok daha güçlü hem de en kısa sürede yapımı için bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Şu anda öngörülen sürede 2026 içerisinde buranın tamamlanması. Şu anda seviye olarak fizik olarak %60'lar seviyesindeyiz. Bir sıra taşımız kaldı. İmkanlar, iklimin bize verdiği işte imkanlar dahilinde hava durumunun yapılabilirliği doğrultusunda imalatlarımıza devam edeceğiz.